Gençler, şaka değil. Tam bir yıldır bu adamın gelmesini bekliyorum. Belki arada gelmiştir, ben kaçırmışımdır. Kim mi? Onun adı Patrick Vieira. Sese doğru yepis yeni bir eFootball iki bin yirmi dört top açılımına doğru gelin gençler. Takımımız, kadromuz bizim bu şekilde normalde. Şimdi hemen yeni kampanyaya göz atacağız. Buradan sözleşme diyoruz ve masamızın üzerinde elimizde ne varsa onlarla top açacağız. Patrick Vieira'yı istiyoruz. Bakın İngiltere Ligi savunmacıları tümünü gör diyelim. üç tane isim var çıkmasını istediğimiz. Ama bunların birincisi Patrick Vieira. İşte Patrick Vieira'nın özellikleri efsane olacak. Booster'ı da var gençler. İkincisi de Peter Cech. Onu istiyoruz. Ve son olarak da Gilberto Silva gelmese de olur. Hazır mıyız? Süper ötesi bir beğeni alabilir miyim gençler? otuz iki bin beş yüz like'ı gömçürün.
Param yok.
<laughs> Money money money. Hem de money. Zor. Gençler eğer olur da bir iki denemede açarsak zor. Bir de maç eklerim sonuna. Hazır mıyız? Onlu onlu açıyoruz. Neyimizle açacağız? Evet. Evet. Neyimizle açıyoruz?
Ölüyordum sandın ya.
Süper bir beğeni bekliyorum. Hala aranızda abone olmayanlar var. Ayıptır gençler. beş milyon olacağız ya. Patrick Vieira hoş geldin. Aha. Yo no, bu şey normal e, dandik e, yıldızlardan biri. Bakalım kim geliyor İngiltere Ligi. beş yıldız.
I am the king and will not be.
Ne kadar aheste geliyorsun ya. Van Van Veen kim la?
Kim lan o hırsız?
Van Veen kim oğlum?
Kimsiniz lan? Ne diyorsun? Ya? Ne diyorsun?
Tamam geçtik geçtik geçtik. Jortingenstreise hemen devam diyoruz. İkinci dok onluyu açacağız. Hazır mıyız? Bunu da şu anda içinden abi benim için aç, benim için aç diyenler için, sevip de kavuşamayanlar için, sevip de konuşamayanlar için hayırlı uğurlu olsun. Patrick Vieira işte bu. Tui! Ey Konami, Pusa Komani, bize siyah top ver Konami.
Yeter bak yine çirkefleşmeye başladın.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Bunu da gençler, bak bu uğur getirir işte. TANTUNİSPOR atkısıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ve gençler açtık. Hadi bakalım. Geliyor, geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bakmıyorum. Bakmama challenge. Bakmama challenge. Lütfen gelmiş olsun. Bakayım mı? üç, iki, bir. Baktım. beş yıldız. Puh!
Ya Endo geliyor. Endo hep bir Endo olsun istemişimdir. Jortigenstreise. Devam ke. Bunu da neyle açacağım biliyor musunuz? Bu saçma stres oyuncağıyla açacağım. Hadi bakalım bismillah. Hadi köpek balığı uğur getir bize. Yolla gelsin Patrick Vieira. Bir tek onu istiyorum ya. Patrick Vieira.
Öyle dünya yok ya. Sen boş konuşuyorsun ya.
Puh ya. Kazıkçı Konami. Kazıkçısın Konami ya. Yazıktır, günahtır. Haydi bakalım bunu kırık gözlükle açıyoruz ya. Patrick Vieira geldi, hoş geldi. Selam TikTok. Haydi bakalım gençler, bu arada TikTok hesabım Mustan Hasan. Instagram'da da süper reelsler atıyorum Hasan Mustan. Mutlaka takip edin Vieira. Vieira bakmama challenge. Görmeme challenge. Patrick Vieira. Lütfen Patrick'e tek attıysam eğer otuz iki bin beş yüz like'ı gençler oraya atıverin ya.
I am the king and will not be.
Atıverin ya.
I, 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 I am the I am the I am the king and king king and will not.
Hazır mısınız? Açıyorum. üç. Ses gitti. iki. bir. Vieira! Patrick Vieira! Patrick Vieira nice! İşte bu! I love you Konami! I love you Konami! I love you Konami! Nice! En çok istediğim o o o o o o o En çok istediğim o o buydu. Nice! İşte bu! otuz iki bin beş yüz like'ı gömçürüm. Please! Please. Ama devam et diyeceğim. Niye biliyor musunuz? Ben Petr Cech'i de istiyorum çünkü. Bunu da gençler, bunu da gençler dümbelekle açıyorum. Dümbelekle açıyoruz. Haydi bakalım bismillah. Petr Cech de gelsin. Çünkü kalecim yok ya. Ben kalecilerimi hep göndermişim ya. Petr Cech geldi, hoş geldi. Petr Cech geldi, hoş geldi. otuz iki bin beş yüz like'ı gömçürüm. Please. Please. Petr Cech. Petr Cech. Petr Cech. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ahmet bir şey mi oldu? Sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok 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 hayır hayır.
Korktum ayaklanınca, üstüme doğru gelince.
Hayır hayır yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey
Yok, sıkıntı yok. Onu istediğim biliyor ya, duyuyor mikrofondan. Buranın mikrofondan duyuyor. Gilberto Silva. Çok istediğim bir oyuncu değil kendisi. Evet. Deli şoförün gaz pedalıyla da açmadık demeyiz. <laughs> Artık saçmalamada boyut atladım. Deli şoförün gaz pedalıyla Petr Cech. Puh, hiçbir şey gelmedi. We are Venom.
Oğlum bak git. Ya sabır sabır sabır.
Go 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 Spidey. Puy. Puy. Ya Spider ya. Uğur getireceğiz sandım ya.
Yoktan mı var idi? Of, bedenim bir hapishane. Hatıraların sonu hep
Ulan Venom yaptık ya, o yüzden uğur getirmedi bence. Devam diyoruz. Hızlı hızlı kes kes. Bunu var ya şu anda like atan herkes için. Şu anda durdurup like atan herkes için.
Yes! Like! Like atanlar! Şu anda durdurup like atanlar! Sizin şansınızı seveyim be. Siz bana cansınız be. İşleriniz rast gitsin. Sınavlarınızın hep yüz alın inşallah. Kim geliyor? Çeh geliyor, çeh. Pıtırcık, pıtırcık geldi, pıtırcık. Pıtırcık geliyor, pıtırcık. Yes! Masmavi gözleriyle ışıl ışıl bakıyordu pıtırcık. Gençler hepsini hızlı hızlı açtığımız için hemen bunları takıma katıp bir de maç yapalım olur mu? Ama dediğim gibi like atmayı unutmayın. Hala aranızda abone olmayanlar varsa ayıptır, günahtır, hak geçer. Aşağıdan abone olun bedava gençler. Abone olmayı unutmayın. Gençler Petr Cech'e otomatik dağıt dedim. Fullledim. Hiçbir şey ellemiyorum. doksan sekiz oldu pıtırcığımız. Nice. Bu arada booster'ı da var. Kaleci farkındalığı artı iki falan olacak bunların hepsi. Dur bakayım, ben istemiyorum dedim ama bu Gilberto Silva nasıl oluyormuş gençler? Bakalım mı bir? Otomatik dağıt dedim. doksan altı oluyor. Şöyle yaptım gençler. Fullledik. doksan altı oldu. Nasıl olsa ek iki verecek diye bazı yerlerden kıstım bilerek. Ve son olarak hazır mıyız? Patrick Vieira. Ay coştur coştur coştur. Allah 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 Allah. Allah Allah. Patrick Vieira'yı da gençler fullledik. Hemen şuradan oyuncu ilerlemesi diyelim. Ve otomatik dağıt diyelim, doksan sekiz oluyor. Şimdi hazır mıyız gençler? Patrick Vieira'ya da şuraya gel diyelim. yüz iki Patrick Vieira. Özelliklerine bir bakalım. Artı iki veriyor ya bakın, zıplamasına, fiziksel temasına falan. İkili mücadelesi yüz herifin, yüz. What? Gençler nasıl takım sizce? yüz dört Messi, yüz iki Vieira. Allah'ım hadi bir maç yapalım. Hadi hızlıca bir maç yapalım. Ve rakip geldi. üç bin yirmi bir. Harono Leş diye bir arkadaşımız geldi. Bana bayağı yakın gücü. Bakalım hemen onun takımına da bakacağız. Ve gençler rakip bilgisi diyoruz. Oy, doksan dokuz Mbappe, Messi, Lewandowski, Tonali, Pedri. Bu nasıl bir çam ağacı dikmiş ya. Çam ağacı dikmiş ya. Christmas çam ağacı dikmiş kardeşimiz. Tamam, başarılar diliyoruz kendisine, maça git diyoruz hemen. Ve az sonra müthiş mücadele başlıyor. La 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 la. TANTUNİSPOR. Tan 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 tun tun tun. TANTUNİSPOR. Haydi bakalım. Hadi Tantan, saldır Tantan. Zor rakip gibi görünüyor. yedinci klasmanda bakalım neler olacak. Tabii benim bahanem hazır gençler. Niye? FIFA oynuyoruz. <laughs> Elastikolar, reverse elastikolar bilmem neler. Unuttuk e-futbolu. E-futbol ve mücadele başlıyor. Ama biz beyaz formalarız, güzel. Aldım onu bebeğim. Alamadım onu bebeğim. Ama öyle bir dünya yok bebeğim. Ama bu ne yapıyor daha birinci? Hemen dakika bir. Oo, arkadaş hemen şutu attı. Şimdi ikili baskı istedim. Aldım onu. Güzel. Hocam hayır, hiçbir şey yapmadım. Gençler topu aldım ya. Ya çok çirkefsin bir oyun. Oğlum topa vurdum. Kö köşe vuruş diyecektim. Serbest vuruş kullanacak kardeşimiz. Bakalım neler olacak. Zinchenko, öyle bir dünya yok.
Öyle dünya yok ya. Sen boş konuşuyorsun ya.
Aferin sana pıtırcık. Ver elinle. Güzel. Şimdi Patrick Vieira topla buluştu Patrick. Verdi pasını Neymarinho. Neymarinho. Nefis bir ara pası. Şimdi Mbappe. Mbappe'den de güzel bir ara pası. Guti. Guti. Allah bir türlü senin. Messi şimdi verdi pasını. FIFA sandım bir an, o pas nasıl geçmez?
Dudaklar uçuklasın yerden. Ya gençler, Guti nasıl atamadı onu, ne diyorsunuz? Vieira güzel orta oğlum. Messi lan be. Messi kafa golü ataydı ne gülerdim. Güzel. Baskımız devam. Maicon! Oy! Maicon! <laughs> Baskı geldi baskı. Dur dur. Aldık momentumu. Baresi indiriyor. Gilberto indiriyor. Güzel yere Vieira kötü. Tamam olsun güzel. Tekrar Vieira deneme bir iki üç. Hocam ayağıma vurdu hocam. Hocam gördün hocam. Baresi, Gilberto kanadı gördü. Maicon şimdi verdi pasını Vieira. Vieira'nın pası offside yok. Dikkatli izler miyiz?
And will not be.
Neymar vurdu. Onana. Neymar'ın şutları bir.
And will not be.
Haydi Messi.
I am I am I am king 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 and will not.
Gol! Lionel Messi! Ya nasıl öpüyor gençler bu? Ayakkabısını öpen Messi bu. Kişisel dedi, o yüzden mi öpmedi? Tuh ya. Ayakkabısını öptürürdük yani. Neye basınca öpüyor? Bilenler yazsın. Bilenler yazsın yorumlara gençler. Messi! Lionel Messi! Marco Messi diyor. Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi diyor. Bir oldu güzel, nice. Baya baskı yaptık ama gençler. Yalnız bu arkadaş çok hızlı sonuca giden bir arkadaş. Onu dikkatli şey yapmamız lazım. Vurmasın. Çok iyisin Maicon. Ver şimdi Guti pasını. Çok güzel bir pas. Messi şimdi. Messi nefis geçti. Messi gidiyor. Yetişemezsiniz Messi'ye. Niye yavaşladın Messi? Messi izler biz. Dikkat. Messi. Lan oğlum. İnanamıyorum o çarpan yer var ya. Çok iyi. Kötü pas ama geçti. Patrick sen nasıl vuruyorsun?
Aklın hayalin durur bak. Şu ismi bir yere yazar mısın?
Tamam sen vurma bir daha. <laughs> Artık dünyamızın yörüngesinde bir futbol topu var değerli futbol severler. Güzel bir şey demedim. Offside mı? Değil. Lan nereye veriyorsun? Bir de bu var ya şu oyunda. Maicon çok iyi. Mes.
Immens Messi, encara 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 Messi.
Mes adamsın. Messi bunu at. Bunu at Messi. Messi! Gol! Neye basacağım? Neye basayım? Özel! Özel dedim. Ayakkabısını öp. Lan hayır ya. Nereye gittin Messi ya? Ya arkadaş basamadım özele. Tamam yuvarlığa basayım. Özel belki odur. Ya olsun olsun, Messi hat-trick mi yapacak? Messi şarkılar söylüyor. Messi, Messi. Nice ya. Vallahi nice. Aferin Messi'm be. Gençler girmiyor sandım. Direği de tutturduk mu? Var mı direk? Var. Güzel. Atla dedik. Atla dedik. Yalnız kardeşimiz de izletiyor ya golü. Çok mutlu oluyorum ya böyle olunca.
Çıkıyor mu? Taktik mi değiştiriyor? Çıkıyor! Nice! Bir rakibi daha rage quit attırdık. İşte bu. İşte bu, işte bu. Nice gençler. otuz iki bin beş yüz like bekliyorum sizden. Gençler Silva güzelmiş. Vieira efsane güzel oynuyor. Onu da söyleyeyim. Petr Cech de çok iyiydi. Yani tekrar söylüyorum. Güzel bir like bekliyorum. Hala aranızda abone olmayanlar var. Görüyorum. Biliyorum. Lütfen abone olun, olur mu? Cansınız, sizi seviyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.